Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melike. Melike'nin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarıdayız arkadaşlar. Size güzel yerler göstermeyi düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Böyle malzemeler var. Çok güzel. Bakın. Çok güzel bir yer. Bakın şurada bir yer var. Şurada. Şurada tatlı bir kedi var arkadaşlar. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, turumuza devam edelim. Ben güzel bir yer daha bulacağım. Size orayı da göstereceğim. Bir tane daha tablo buldum böyle. Çok güzel. Burada da tablo var. Arkadaşlar tavanda bir sürü böyle eşyalar var. Çok güzel bir yer. Bakın. Bakın burada böyle şeyler var.
İşte ben söyleyeyim de sana baştan yetişemeyeceğini. Ne yapabilirim? Evde yatacağını erken çıktı.
Devam ederiz.